Sabah erkendi. Şehir uyanmadan önce Yumuşuk işe gitmek için evden çıktı. Bir elinde kahve, bir kanadında metro kartı ya da öyle sandı. Turnikeye geldi ama kart cebinde değilmiş. Panikte her yerine baktı. Taç altına bile. Derken kartı buldu ama turnike onu geçirmedi. Bip bip. "Bip değil, ben," dedi. Tren geldiğinde kalabalık bir tsunami gibiydi. Yumuşuk nefes aldı, sonra o da dalgaya karıştı. İçeri girene kadar tacı beş kez düştü. Emziği üç kez sıkıştı. Bir koltuk gördü. Tam oturacaktı ki biri daha hamle yaptı. Yumuşuk tüyleriyle süzülüp araya girdi. Ama koltuk aslında bir reklam afişiymiş. Yanındaki yolcu müzik dinliyordu. Öyle bir seste ki Yumuşuk'un tüyleri ritme göre titreşiyordu. O da dayanamadı ve ritme ayak uydurdu. Bir an dikkatini telefonuna verdi. "Yeni filtre çıkmış," dedi. Kafasına sanal tavşan kulakları taktı ama durağını kaçırdı. Yine mi? Bir sonraki durakta inmeye karar verdi. Ama kapılar öyle hızlı kapandı ki Yumuşuk sıkıştı. Neyse ki tüyleri yastık gibi olunca kimse fark etmedi. Trenden çıktığında hava kararmıştı. Yorgundu ama gururluydu. Gün boyu metrodaydı ama en azından dönüşte turnike onu tanıdı. "Bip," dedi turnike. Yumuşuk gülümsedi. "İşte şimdi bip oldum."